Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın en büyük challenge'ını başlatıyoruz. Evet arkadaşlar, bu challenge ne? Hemen söylüyorum. Arkadaşlar, bu challenge bittiğinde hepimizin yüz bin kupalı bir yan hesabı olacak. Şimdi ilk yapmanız gereken şeyi hemen söylüyorum arkadaşlar. Hemen gidiyorsunuz, bir tane, e, yan hesap açıyorsunuz. Bugünkü ilk kasacağımız karakter Shelly. iki yüz elli kupa yaptığımızda bırakacağız. Günlük her şampiyonu iki yüz elli kupa kasacağız. Ve bunları bu videoyu izledikten sonra yorumlara yazacaksınız. Ben bugün bana çıkan şampiyonları söylüyorum. Siz de bunları yorumlara yazacaksınız. Şimdi neleri söyleyeceğim, ne yaparsam onu. Bugün bana Nita çıktı, El Primo çıktı, Barley çıktı, Gaz çıktı ve Otis çıktı. Ayrıyetten Otis'e bir de kostüm geldi arkadaşlar. Şeytan Otis kostümü geldi. Hani bunları siz de hep beraber kasacağız ve siz de bunları yazacaksınız. Bugün ben mesela iki yüz elli kupaya kastım Shelly'yi. Siz de iki yüz elli kupaya kasacaksınız. Ama şöyle bir şey var. Shelly'yi kasmadan önce hani iki yüz elli kupaya kasarken kesinlikle beş seviyeye getirin. Hani altı yapmayın, yedi yapmayın çünkü hep beraber kasacağız. Ve bu challenge bittiğinde hepimizin yüz bin kupa bir yan hesabı olacak arkadaşlar. Şimdi be-, Shelly'yi beşinci seviyeye getiriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra iki yüz elli kupaya geldiğinizde bırakıyorsunuz. Çünkü bunlar yan hesap olacak. Hani ben normalde kendi hesabımla oynayacağım ama bazen hani düşünüyoruz, ulan şu şampiyonla mı oynasam, bu şampiyonla mı oynasam, ne yapsam, ne etsem diye düşünüyoruz ya arkadaşlar. Bu bizim challenge'ımız oluyor. Bugün hepiniz bu videoyu izledikten sonra giriyorsunuz, bir tane yan hesap açıyorsunuz. Shelly ile bugünkü ilk şampiyonumuz Shelly'yi iki yüz elli kupa yapıyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Ondan sonra ana hesaplarınızı dönüp kupa kasmaya devam ediyorsunuz. Bu bizim yan hesaplarımızın, e, hepsi ta bittiğinde yüz bin kupa yapacağız arkadaşlar. Onun dışında şunları da yazacaksınız. Bakın ben beşinci seviyeye getirdim, bıraktım. Şu an dört bin sekiz yüz kırk beş altınım. Ondan sonra, e, güç puanı var. iki bin dört yüz yetmiş puan. Şu an hiç mücevherim yok. E, ve şunu da yazmanızı istiyorum. Ben iki yüz elli kupaya geldiğimde şu an en önemli istatistiklerden bir tanesi de bu. on üç zaferde gelmişim mesela. Hani bunu da yazın. iki yüz elli kupaya on üç, e, zaferde geldin. Veyahut da işte on beş, on yedi kaç saniye. Onları da yorumlara kesinlikle yazacaksınız. Arkadaşlar bu arada bana destek olmak için lütfen kanala abone olun. Hani çok mutlu olurum. Onun dışında bana, e, Barley'den bugün iki kostüm daha geldi. Bunu zaten veriyorlar. Büyücü. Büyücü Barley geldi ayrıyetten.
Ben de bunları kendi yorumlarımı yazacağım. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Hani benim yorumlarımı görünce benim yorumlarım gibi yazın. Arkadaşlar yeni en büyük çıkarttığımız challenge bu. Bugün sadece Shelly'yi iki yüz elli kupa yapıyoruz ve bırakıyoruz. Yani hani iki yüz elli, iki yüz elli bir, iki yüz elli iki, iki yüz elli üç, iki yüz elli beş olabilir. Yarınki şampiyonumuz ise Nita. Ben yarın Nita ile, hani yarın ama bakın bugün değil. Arka arkaya yaparsak challenge'ın bir anlamı kalmaz. Çünkü hep beraber kasacağız. Hep beraber yüz bin kupaya aynı anda olmaya çalışacağız. Onun için ş-, yarınki karakterimiz Nita ve bu yarın olacak ve bunun videosu da yarın gelecek arkadaşlar. Yarınki videoda da Nita'ya kaç puan kastınız? Hani kaç altınınız oldu? Kaç mücevheriniz oldu? Hangi şampiyonlar çıktı? Hangi kostümler çıktı? Bunları yazacaksınız. Arkadaşlar bir de bir şey daha, son bir şey daha söylüyorum ve bu videonun sonuna geliyorum. Arkadaşlar, e, B F taglı, hani B F taglı olursa karakteriniz ismi, benimki B F Nio, hani B F olmasının şeyi de bir önceki asıl karakterimin ismi Baba Fişek olduğundan dolayı B F Nio. B F Nio isimli tüm ekleyen arkadaşları beni buradan ekleyin. Hepsini kabul edeceğim. B F taglı arkadaşların, yani isimlerini yazmış arkadaşların hepsini ekleyeceğim arkadaşlar. Ee, başka bugünlük böyle arkadaşlar. Bugün iki yüz elli kupamızı kasıyoruz. Yarın da gene Nita ile iki yüz elli kupamızı kasacağız. Kaç tane gold biriktirdik? Kaç tane, e, şey gücü biriktirdik? Neydi bunun adı? Güç puanlarını biriktirdik. Kaç tane mücevher biriktirdik? Elmasımız kaç tane oldu? Bunları sakın harcamayın bu arada arkadaşlar. Bakın bunları açın. Şu Brawlpass'in oradaki verdiğiyle hani bu yoldakileri açın ama onun dışında sakın ve sakın fazladan altın harcamayın. Yarın da Nita'yı geçtiğimizde Nita'yı da beşinci seviye. Çünkü bu iki yüz elli kupaları yapmamız için ilk başta hepsini beşinci seviye yapacağız. Ve bütün şampiyonları ilk doksan altı tane şampiyon var. İlk başta hepsini iki yüz elli kupa yapacağız. Ondan sonra beş yüz kupa yapacağız. Hepsi bitecek. yedi yüz elli kupa yapacağız. Hepsi bitecek. En sonunda da bin kupa yapacağız. Ne böylece siz kendi oynadığınız ana karakterden sıkılacaksınız. Hem de böyle daha eğlenceli bir yarım saatte iki yüz elli kupa kasarak nasıl yüz bin kupaya geldiğimizi hiçbirimiz anlamadan yüz bin kupa olacağız. Evet arkadaşlar. Bu ar-, videoyu da lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Çünkü onlar da çok büyük bir challenge yapıyoruz. Bu arada, e, Supercell'e de başvurdum. Supercell'de Hemen söylüyorum arkadaşlar. Supercell'e başvuru yaptım. Ee, Supercell şu an bana, beni değerlendiriyor. İlerleyen zamanda bu yeni açtığımız yan hesaplarda Supercell bana, e, kod verdiğinde kodlarımızı da buraya gireceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun ilerleyen zamanlarda. Arkadaşlar şimdilik bu video böyle. Hani hep konuşmalı ve yorumlu üzerine olacağı için bu videolar. Bugünkü video böyle arkadaşlar. Videoya like atıp ve, e, iki yüz elli kupa kastıktan sonra bugün Shelly'yi lütfen kaç tane altınınız var şu an? Kaç tane mücevheriniz geldi? Kaç tane güç puanınız kaldı? Kaç tane iki yüz elli kupada, ben iki yüz elli bir kupada on üç zaferde yapmışım. Bunları yorumlara kesinlikle yazın ve ben de yazacağım bunları arkadaşlar kendiminkine. Hepimiz gün gün nasıl geliştiğimizi göreceğiz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.